Bugün itibariyle geçmişe bir muhasebe ederek yapamadığımız iyilikleri alt alta koyarak bugünden itibaren hem kendimize hem de sevdiklerimize hem de diğer insanlara başka ne gibi iyilikler yapabiliriz muhasebesini bugün yapalım. O bize belki de Dünya İyilik Günü'nün bize en büyük katkısı olur. Hem muhasebe etmiş oluruz hem de bize motive eder. Dünya İyilik Günü'nde kendimize ve başkalarına yapabileceğimiz en büyük iyilik, iyiliklerimizi sıralayarak işte başlayalım eşimizden, çocuklarımızdan, komşularımızdan yapmaya ve gayret etmeye çalışalım. Şunu yapmayalım yani kendi adımıza. İyiliği ötelemeyelim. Yani sonra şu zaman gelsin demeyelim. Aklımıza düştüğü an o iyiliği yapmamız gerekir. Aklımıza düştüğü an o iyiliğin olma vaktidir. Yaşanma vaktidir, yaşatma vaktidir. Hem kendimize iyilik yapılmasına fırsat oluşturalım, hem de o iyilik bize yapıldığı gibi başkalarına da iyilik yapma hususunda bir gayret edelim.